Şimdi bakalım otuz, kırk beş ve yüz altmış beş kilogramlık çuvallardaki ceviz birbirine karıştırılmadan, yani bu otuz kilogramdan bir, bir tane ceviz bile buna ya da işte birbirleri aralarında karışmıyorlar arkadaşlar. Ve hiç artmayacak şekilde, artmayacak, hmm, artmayacak. Eşit ağırlıktaki, bak bu da çok enteresan, eşit ağırlıktaki paketlere konulacaktır. Bu iş için en az kaç paket gerekir? Şimdi bakıyorum, benden istenenlere bakıyorum. bir, diyor ki artmasın. iki, poşetler eşit ağırlıkta olsun. Poşetler eşit ağırlıkta olsun. Şimdi bunun için kaç paket lazım diyor. Şimdi paket sayısını az ayarlamak istiyorum. Peki paket sayısını az ayarlamak istiyorsam bana şöyle bir soru gel- gelmesi gerekir. Aklıma şöyle bir soru gelmesi gerekir. Hocam ben poşetlerin hacmini ne kadar büyük ayarlarsam bu e, mesela atıyorum, tabii bunlar birbirine karışmayacak ya. Bakın şöyle düşünün. bir kilogramlık poşet ayarlasam burada otuz tane otuz kilogramlığı için yerleştirmek için otuz tane poşete ihtiyacın olur. Peki iki kilogram olsa bakın birden on beşe düştü. on beş tane poşet gerekiyor. He. Demek ki, demek ki buradan bir tane yoruma varacağım. Yorum. Poşetler e, yüksek ağırlıkta olmalı. Yüksek ağırlıkta olmalı. Yani ben e, bunu bir kilodan iki kiloya çıkardım mesela. otuz poşet gerekirken on beş poşet gerekiyor şu an. Ya da mesela bunu altıya çıkar. Her poşet altı kilogram olsun. Bundan otuz kilogramlık için konuşuyorum. beş tane poşet kullanacaksınız. Yani poşet sayısı gitgide azalıyor. Demek ki poşetleri ben yüksek ağırlıkta ayarlamam gerekiyor. Peki ama benden ne istiyor? Ne istiyor? Artmasın. Peki artmayacağı gibi e, bütün e, bu buradaki cevizler tüm poşetlerin ağırlığı eşit olacak ve aynı zamanda otuzu bölecek, otuzu bölecek, kırk beşi bölecek ve yüz altmış beşi bölecek. Yani bu üç sayıyı aynı anda bölebilecek bir sayı arıyorum ben. Ha. O zaman burada bana şu gelmez mi? Hocam ben üç sayıyı aynı anda kalansız bölebilecek bir sayıyı arıyorum değil mi? Çünkü atıyorum sen buna altı dersin değil mi? Buna altı dersin, bunu böldü. E ama hani kırk beşi bölmedi. Yani kırk beşi bölmezse bizim için bir hükmü olmaz ki bunun. Zaten bunlar cevizler birbirleriyle e, karıştırılmayacak ve hiç artmayacak. Yani kalansız bölünecek. E tüm poşetler hepsi içinde eşit ağırlıklı. Yani atıyorum altı kilogramlık otuz e, bunun için de yaptıysan bunun için de yapmak zorundasın. O zaman demek ki biz otuzu, kırk beşi ve yüz altmış beşi aynı anda bölebilecek bir sayı arıyoruz demektir. Burada e, bu yorumumuzu yaptık. O halde arkadaşlar ben burada ne kullanacağım? EBOB kullanacağım. Çünkü üç sayıyı aynı anda bölebilecek başka bir sayıyı arıyorum.
<clears throat> Devam edelim. Şurada biraz daha şöyle küçük yazayım. otuz, kırk beş, yüz altmış beş. Peki ben bunun hepsini neye bölebilirim? Bu üçe bölünür, üçe bölünür, üçe bölünür. Nereden? İşte rakamların toplamı üçün katı olmasından. Bunu üçe böldüm. Şurada on. Bunu üçe böldüm. on beş. üçe böldüm. beş kere var. üç kere beş on beş. Elde var bir kalır. on beş. beş mi? elli beş. Bakın hepsini üç kilogram böldü. Peki baktım beş kilogram da yani beş sayısı da bunların üçünü aynı anda bölecek. beş ile de bölebilirim. Burada ne olacak? on bir kere var. Burada üç kere var. Burada iki kere var. Kalan sayılar aralarında asal mı? Aralarında asal. Demek ki durdum. Şimdi E B O B'u ben ne bulacağım buradan? üç çarpı beş eşittir on beş. Peki sorudaki yorumu ne? Şimdi tamam biz E B O B'u bulduk. on beş ne diye sorduğum zaman E B O B. Öyle değil. on beş bir poşetin ağırlığı olmak zorunda. Bir poşetin ağırlığı olmak zorunda. Tamam mıyız? Burada bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Bir poşetin ağırlığı on beş kilogram olmak zorunda. Peki ben kaç tane poşet kullanacağım? E ne yapacağım artık? otuzu neye böleceğim? on beşe böleceğim. kırk beşi on beşe böleceğim. yüz altmış beşi on beşe böleceğim. Bir şey soracağım. E burada bölünmüş halleri yok mu? Zaten otuzu on beşe bölersen iki. otuzu pardon kırk beşi on beşe bölersen üç. E yüz altmış beşi sen on beşe bölersen on bir. Demek ki bunların toplamda kaç tane olacağını buluyorsun? on bir, üç daha on dört, iki daha on altı. Toplam on altı adet poşete ihtiyacımız var. Arkadaşlar. Peki başka ne yorum yapabilirdik? Hocam ben hani ilk zamanlar göremiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Arkadaşlar bakın otuz kilogram, on beş ve yüz altmış beş kilogram bunlar büyük hacimler değil mi? Büyük. Sen büyüğü ne yapıyorsun? Büyüğü küçük poşetlere ayırıyorsun. Doğru mu? Bak ilk harfin B, E, B, O, B. Tamam mı? Bunu kaçırma. Eğer sen büyüğü küçüklere bölüştürüyorsan, yani büyük sayıların içinde bu üç sayıyı da aynı anda bölebilecek küçük bir sayı arıyorsan E B O B kullanacaksın. Bu zorunlu arkadaşlar. İlk zamanlar bunu göremezsek bu şekilde büyükten küçüğe mi geçiyorum yoksa mesela küçükten büyüğe geçersem de başka bir şey kullanacağım. Orada ekoku kullanacağım. Şimdi soru üstünde göreceğiz. Burada yaparken büyükten küçüğe geçtiğim için ne oldu? E, E B O B kullandım. Bulduğum E B O B benim için bir poşetin hacmi olmuş oldu. Gelelim ikinci sorumuza. Deniz Sevgili Deniz kitaplarını dokuzarlı, on beşerli ve on sekizerli kolilediğinde hep üç kitap artıyor. Buna göre Deniz'in kitaplarının sayısı hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar burada da şöyle bir yorum yapacağız. Yine biz bir sayı arıyoruz. Doğru mu? Bu aradığımız sayı nasıl bir sayı? Bu kitapların sayısı tabii ki. Kitap sayısı. Şimdi bakın bu kitap sayısı dokuza bölündüğü zaman üç mü artıyor? on beşe bölündüğü zaman da üç artıyor. E on sekize bölündüğü zaman da üç artıyor bu sayı. Çünkü on sekizerli gruplar yapıyorsun. Bu gruplardan üç kitap artıyor. Peki o zaman şöyle söyleyelim. Kitap sayısının üç eksiği olursa ne olur arkadaşlar? Eğer kitap sayısının üç eksiği olursa, yani şu arıza çıkaran üç kitabı kenara ayırdım diyelim. üç kitap dursun burada. Bu üç kitabı ben kenara ayırırsam ne olur biliyor musunuz? Kitap sayısı hem dokuza hem on beşe hem on sekize tam bölünebilecek bir sayı olur arkadaşlar artık. O üç kitabı görmeyin. Şimdi şöyle bakalım. Kitapları artmayacak şekilde baktım. Deniz kitaplarını dokuzarlı, on beşerli ve on sekizerli ayırabiliyor. Niye? Çünkü üç kitabı ben kenara koydum. Şimdi o zaman şöyle düşünüyorum. Ben öyle bir sayı arıyorum ki bu sayı hem dokuza hem on beşe hem on sekize bölünsün. Ben burada ne kullanacağım? Arkadaşlar tabii ki de EKOK kullanacağım değil mi? dokuz, on beş ve on sekizi yazıyorum. Şimdi her birini üçe böldüm. üç kere üç, üç kere beş, üç kere altı. Şimdi bakın buradan sonra bunlar aralarında asal olabilirler ama bakın bu önemli. Burada kaçırmayalım bunu. Şuradaki üç ile şuradaki altı da aynı anda şu an hala bölünebiliyor bir sayıya. EBOB'u olmayabilir. Çünkü EBOB'u ben buldum şu an üç ama şu an devam ederken bir üçe daha bölüyorum. Burada iki kere var. Bu beşi aşağı indirdim. Burada bir kere var. Şu an burada biri hallettim. Şimdi burada ikiye böldüm bir. beşi aşağı indirdim. beşe böldüm bir sevgili arkadaşlar. Şimdi EKOK'a bakıyorum. üçün karesi çarpı iki çarpı beş. Ne bu? on çarpı dokuz değil mi? Ne etti? doksan. doksan. Tabi bu EKOK ama sorudaki yorumu ne? Kitap sayısı. Şimdi bakıyorum. doksan sayısı hem dokuza hem on beşe hem on sekize bölünebiliyor mu? Evet. Hatta işte dokuzarlı grup yaparsam on tane grup olmuş oluyor. on beşerli olursa işte e, kaç kere oluyor? altı grup oluyor. on sekiz olursa beş grup oluyor falan. Tamam, o önemli değil. Peki arkadaşlar benim kenarda üç kitabım daha vardı değil mi? Kenarda üç kitabım daha vardı. Doğru. O zaman onları benim üstüne eklemem lazım. Yani doksan artı üç eşittir doksan üç şeklinde cevabı söylenir arkadaşlar. Tamam mıyız? Burada tabii şöyle de olabilirdi. Mesela kitap sayısı Kitap sayısı ne? yüz elliden fazla olsun. yüz elliden fazla. Şimdi baktım. Burada doksanı ben buldum ya. Ne yapacaktım burada? Çakallık yapacaktım. doksanın iki katını alacaktım. yüz seksen. üç kitap hala vardı kenarda. üç ekleyecektim. yüz seksen üç diyecektim. Tamam mı? Eğer bana böyle bir soru sorulursa ben burada böyle bir yola gideceğim. Kitap sayısı yüz elliden fazla olsaydı şayet. Bakın burada, buradaysa başka bir mevzu var. Burada da küçükten büyüğe gitme var arkadaşlar. Neden? Çünkü dokuzarlı, on beşerli ve on sekizerli küçük gruplarım var. Bunları ben birleştirip toplam kitap sayıma ulaşıyorum. Tamam mı? Yani küçükten büyüğe ulaşma var. EKOK sevgili arkadaşlar. Tamam. Küçükten büyüğe geçiş olduğu için EKOK kullanmış olacağım burada. Peki buna bakalım. Faruk Bey diye birisi varmış. Faruk Bey kenar uzunlukları üç yüz altmış ve dört yüz seksen santim olan dikdörtgen şeklindeki havuzun zeminini eş boyutlu kare fayanslarla. Bu önemli. Şunun altını ben çizmiş olayım. Eş boyutlu kare fayanslarla kaplatacaktır. Fayansların tanesi beş liraysa Faruk Bey ne kadar öder diye soruyor bana. Şimdi bakın. Benim elimde, pardon, şöyle yapayım. Benim elimde bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgenin kenar uzunlukları birbirinden farklı. Burası dört yüz seksen, burası üç yüz altmış. Yani iki tip uzunluk var değil mi? Birbirinden farklı. Ve ben ne olsun istiyorum? Hem kare olacak. Bakın karenin dört kenarı birbirine nedir? Eşittir arkadaşlar. Yani şu kenar şu kenara eşit. Eşit. Yani ben buraya kareler döşeyeceğim şöyle. Şu şekil ve şu şekilde. Bu şekilde kare döşeyeceğim. Ve hani hiç kenarlarda artma olmayacak. Ya da fayansı ben bir tarafından kırmayacağım. Hani denk getirmek için. Ben ne yapmam isteniyor? Bakın niye kare olduğunu anlamaya çalışalım. Bakın karenin uzunluğunu ben bilmiyorum. Zaten o karenin uzunluğunu bulursam soru çıkacak. Benim burada yorumlamam gereken şey şu. Bakın bu karenin uzunluğu hem buradaki dört yüz sekseni bölüyor. Bölmesi lazım. Eşit bölmesi lazım ki artmasın. Hani öyle bir sayı bulalım ki. Aynı zamanda buradaki üç yüz altmış sayısını da tam bölmesi lazım ki. Çünkü karenin dört kenarı birbirine eşit. E burası nasıl bir kenarsa, yani hangi uzunluksa burası da aynı uzunluk değil mi? Yani hem dört yüz sekseni bölecek hem üç yüz altmışı bölebilecek bir sayı arıyorum. Yani bu sayı üç yüz altmış ve dört yüz seksenden küçük. O halde bak olayın zaten e, yavaş yavaş böyle ipuçları gelmeye başladı. Şöyle de bir bağlantıya varabiliriz EBOB EKOK ayrımında.
Sen EKOK bulurken sorun içerisindeki sayılardan hep büyük bir şey buluyorsun. Bak dokuz, on beş ve on sekiz. Aradığın şey hep bundan büyük. Peki EBOB sorusu olduğu zaman neydi? otuz, kırk beş ve yüz altmış beş. Arıyorsun, bunlardan poşete yükleyeceğin için daha küçük bir sayı. O zaman sen ne kullanıyorsun? EBOB. E şimdi bakın soru üstündeki yoruma baktık. Ben hem dört yüz seksen hem üç yüz altmışı bölebilecek bir sayı aramıyor muyum? Evet. Bu daha küçük bir sayı olmak zorunda. O zaman ne yapacağım ben? Bunların EBOB'unu bulacağım arkadaşlar. üç yüz altmış, dört yüz seksenin neyini bulacağım? EBOB'unu bulacağım. Bir kere kafadan ikisi de ona bölünüyor mu? Evet. otuz altı kere var. kırk sekiz kere var. Şöyle bir yıldız attım. Ee, yani ikiye böleyim. yirmi dört, on sekiz. Şimdi biraz daha geliştikçe bunu anlayacaksınız. Direkt yazmıyorum. ikiye böldüm on iki. ikiye böldüm dokuz. üçe bölünür bunlar. Tabii şuraya birer de yıldızlarını koyayım. üçe böldüm üç. üçe böldüm dört. Şimdi bu sayılar aralarında asal kaldı. EBOB bulma işlemim bitti. Ne oldu? iki kere iki dört. iki üssü iki çarpı üç çarpı on. Ne oldu? yüz yirmi mi oldu? Şimdi yüz yirmi ne benim için? EBOB. Yani tamam EBOB ama sorudaki yorumu ne? yüz yirmiyi ben ne için arıyordum? Yani ne yapmak için ben e, EBOB aldım? Tabii ki bu kare fayansların bir kenarını bulmak için. O halde kare fayansların bir kenarı arkadaşlar yüz yirmi olur. Tamam mıyız? Şimdi burada anlaştık. Demek ki benim kare fayansın bir kenarı bir kenarı yüz yirmi nedir? Santim. Peki hocam ben e, kaç tane fayans kullandığımı nasıl bulacağım? Sevgili arkadaşlar bunun için aslında alan hesabı yapacağız ama ben diyorum ki üç ile dördü çarpın. Direkt çarpın. on iki tane. Neden? Alan hesabı yapalım. yedinci sınıftan hatırlayalım. Bir bölgenin alanını bulabilmek için bir dikdörtgen bölgenin kısa kenarla uzun kenarı çarparsın değil mi? dört yüz seksen çarpı üç yüz altmış. Bu çarpımı bulmanıza gerek yok. Yani bu e, gereksiz. Hiç bulmanıza gerek yok. dört yüz seksen çarpı üç yüz altmış neyse artık. Onu ben de şu an kafamdan hesaplayamam. Hiç gerek yok. Ama benim alanımın, alanımın santimetre kare cinsinden ifadesi dört yüz seksen çarpı üç yüz altmış. Peki kaç tane kaç tane kare fayansın alanından var? Toplam alandan kaç tane kare fayansın alanından var? Bunu nasıl bulacağım? E bir karenin alanı nasıl bulunuyordu? yüz yirmi çarpı yüz yirmi. Arkadaşlar çarpımı yazarken bir sadeleştirme yapamaz mıydık? Yapardık. E dört yüz seksen ile yüz yirmiyi <laughs> sadeleştirirsen kaç kere var? dört çarpı. E üç yüz altmış ile yüz yirmiyi sadeleştirirsen kaç kere var? üç. E dört çarpı üç on iki tane fayans var.
on iki tane fayans kullanacaksın. <laughs> Ya enteresandır bak, burada gördün. Mesela torba sorularında şu iki, şunları topladın. Tamam mı? Şunları ne yaptın? Alan hesabı yapıyorsun ama burada tabii. İki ifadeyi çarpıyorsun bak. Orada yanlış yapmayın sakın. Sonra Şükrü Hoca yanlış anlattı demeyin. Burada da bu ikisini çarpıyoruz alan hesabı yaparken. on iki tane fayans. Tanesi ne kadardı? beş. E, on iki çarpı beş ne yapar? iki kere beş on. Elde var bir, beş kere bir beş. altmış lira ödemiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim bu soruya. Şimdi Ali, Tuna, Çınar daire şeklinde bir pistte aynı noktadan koşmaya başladıktan sonra sırasıyla on beş, on iki ve on dakikada bir pisti turlayabiliyorlar. Buna göre üç koşucu ilk kez kaç dakika sonra karşılaşırlar? Yani buluşurlar. Şimdi arkadaşlar ben ne arıyorum burada? Burada da buna dikkat etmemiz lazım. Şunu arıyorum. Bakın. Şimdi Ali ne yapıyor? on beş, otuz, işte kırk beş tık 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 gidiyor. Tuna, Tuna da on iki, yirmi dört, işte otuz altı tık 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 gidiyor. Şey, Çınar ne yapıyor? İşte on, yirmi, otuz böyle gidiyor. Bunlar tur sayıları. Bu birinci tur, işte şu ikinci tur, bu üçüncü tur diye böyle sonsuza kadar gidecek. Peki ben bunları hesaplarken buluşturmayacak mıyım? E ben ekoka ne dedim sizin için? Buluşturma dedim, doğru mu? Buluşacaklarsa bunların neyini alacaksınız arkadaşlar? Ekokunu alacağız. Pist soruları, tur soruları. İşte e, mesela şu sorunun başka bir formu da gelebiliyor karşınıza. E, bazı fayanslarla bir kare bölgeyi mesela oluşturuyor. Bak orada da kare bölgeyi oluşturuyor. Onunla alakalı soru da gelecek. Göreceğiz şimdi. E, bir sonraki videoya belki de. E, o zaman ben bu soru nazarında ne diyeceğim? Bu ikisini, bu üçünü hatta buluşturacaksam EKOK yapacağım. EKOK. Yani on beşin, on ikinin ve onun neyini alacağım? Ekokunu. Arkadaşlar bu üç sayı aynı anda bir şeye bölünmüyor değil mi? Yani mesela bu iki ve beşe bölünüyor. Bu üç ve dörde bölünüyor. Bu üç ve beşe bölünüyor. O zaman şöyle yapacağım. İkili bakacağım. EBOB'u yok. Bu üç sayının bir kere EBOB'u yok. Yani bu EBOB'ları bir. Bunu, bunu söyleyebilirim. E, hatta çentik atmayayım. üç kere beş, üç kere dört, onu aynen aşağı indirdim. Şimdi bak şu dört ile on ikisi aynı anda bölünüyor. Arkadaşlar sakın e, bu tip hatalar yapmayın. İkili de aramayı bilin. ikiye böldüm. iki, beşi aynen aşağı indirdim. E, burada beş kere var. Bak beş ikisini de aynı anda bölüyor. beş bir kere var. ikiyi aşağı indirdim. beş pardon bir kez var. Daha sonra ikiye böldüm. bir, bir, bir. Peki bunları çarpayım. iki kere iki dört, dört kere beş yirmi, yirmi çarpı üç altmış dakika. Tabi bu benim için ekoktu değil mi? Bakın altmış bunların neyi? Ekoku. Peki sorudaki yorumu ne? altmış dakika.
Peki şöyle bir soru gelebilir mi? altmış dakika içerisinde Ali kaç tur atar? Ali beş tur atar arkadaşlar. Bak aynı anda. Yani ve kalansız bölüyor. E, Tuna kaç tur atıyor? Tuna beş, e, pardon. E, Ali dört tur atıyor ya. Pardon. Tuna beş tur atıyor. Çınar Çınar da altı tur atıyor arkadaşlar. Burada en hızlımız kim oldu bizim? E, Çınar olmuş oldu. Değil mi? Yani aynı süre içerisinde altı tur atabiliyor. E, bu da böyle bir tip soruydu arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Evet. Videoyu burada bitirelim. Çünkü burada biraz daha yeni nesil sorular işin içine giriyor. Ee, bu soruların çözüm tarzlarını anlayıp kendi soru bankalarınızda da buna benzer soruları bulup çözdüğünüz zaman ve yorumlarını yaptığınız zaman e, daha çok gelişeceksiniz arkadaşlar. Bu videoyu ben burada bitireyim. Ee, şey videosunda görüşürüz. Biraz daha yeni nesil ve uzun soruları yorumlama kısmında.